Pain versus Modern Dünya. Nagato, Rinnegan sahibi ve Altı Yol diye bilinen farklı bedenleri kullanarak savaşan biri. Her bir yolun kendine has ölümcül yetenekleri var ve Nagato hepsini tek merkezden koordine ediyor. Yani sahada aynı anda altı farklı yetenek ile karşılaşıyoruz. Peki kazanabilir miyiz? Mermiler, tank topları, uçak bombardımanlarını deneyebiliriz. Ama Shinra Tensei gibi yer çekimi bazlı tekniklerle füzeleri havada etkisiz hale getirebilir. Şahsen Konoha'yı yok edecek seviyede bir Shinra Tensei göstermişti. Ayrıca Chibaku Tensei gibi bir teknikle hedefleri hapsedebilir veya devasa tahribat yaratabilir. Bu yüzden bombardımanlar ve geleneksel ateş gücü büyük oranda boşa çıkacaktır. Kimyasal ve biyolojik saldırılar ya da zehir denemesi mantıklı gelebilir ama bu da saçma bir hareket olacaktır. Altı bedenden biri zarar görse bile diğerleri koordineli şekilde devam eder. Yani tek bir vücuda odaklanıp zehirle işi bitirelim demek pek mümkün değil. Ölen Pain'leri tekrar diriltme olasılığı da var. Peki atom bombası? Teorik olarak yeterli enerji verebilir ama Nagato'nun çekim manipülasyon kapasitesiyle patlama alanını kontrol etme, parçaları toplama veya saldırıyı yönlendirme ihtimali var. Yine de Shinra Tensei'nin tam gücü Nagato'ya ağır bedel ödettiği için saldırı anında hangi sonucu alacağımız belirsiz. Ama kesin olan şu, nükleer tek atışla garanti zafer beklemeyin. Elimizde kalan tek seçenek ana bedeni bulup yok etmek. Ama bu da yine kolay bir iş olmayacaktır. Sonuç, modern insanlığın Nagato'yu yani ana bedeni bulmadığı sürece kazanma ihtimali çok düşük. Bir sonraki videoda kimi ele alalım yorumlarda belirtin. Görüşürüz.